Günaydın. Bugün 8 Mart. Saat 5. Şimdi yola çıkacağız. 2 saatlik bir yolumuz var. Çok heyecanlıyım. Heyecandan duramıyorum. Şu an Onur'u bekliyorum. Heyecandan midem bulanıyor. Midem yanıyor. Ya midemde acayip şeyler oluyor. Görüşürüz.
Oy.
Heyecanlı mısın Onurcuğum?
Uykum var ya.
<laughs> Ne demek uykum var ya?
Sabah 5'inde hastaneye mi gidilir ya?
İşte bu kadar ruhsuz. Ben 4'te uyandım oysa ki.
Ben de uyumakta zorluk çektim arkamda.
Ne?
Anahtar almış mıyım diye baktım.
Bende var. Hadi.
Hayır, anahtar sende de mi?
Ha yok. <laughs> Hadi gidelim.
Yapma.
Çok karanlık.
Karanlık geceleri yıldızı sensin.
Son bir bavulumuz kalmıştı. Onu da yerleştiriyoruz. Ben de bu arada çöpe atayım. Heyecandan ölmek üzereyim. Hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Sona geldik. Hadi bakalım. Yola çıkalım. Ne oldu tatlım?
Çok soğuk.
<laughs> Ben hiç üşümüyorum ama zerre üşümüyorum var ya.
Heyecandan mı?
Sen hiç heyecanlanmıyorsun demek ki, yazıklar olsun. <laughs> Çocuğumu sana göstermeyeceğim.
<laughs> Benim şu anda çok uykum var.
<laughs> Ay.
Sonra biraz üşüyordum.
Ay, vallahi evet çok soğuk ama ben hiç üşümüyorum vallahi.
Seni doğumhaneye yollayınca herhalde ben heyecanlanacağım galiba. Tam emin değilim ama bakacağız.
Bu saate kadar heyecanlanmadıysan bundan sonra da heyecanlanmazsın gibi.
Ah, kısmet değilmiş, mutluluk dersin.
Aslında çok heyecanlı ama çaktırmıyor. <laughs> Şimdi kayınvalidemin evinin önüne geldik, onu bekliyoruz.
Oğlum çok soğuk lan.
O da geliyor galiba, bir ışık oldu ama. Daha sonrasında da benim annemi alacağız.
Evet. Evet.
Saat kaç? Saat şu anda 6:50. Daha hava yeni aydınlandı. O yüzden anca çekebiliyorum. Şöyle. Hala daha yoldayız. Son kaç? 20 kilometremiz kaldı.
Ha. Karşıdaki şey yapıyor, onun için yapıyor.
Bir 15-20 dakikaya kadar.
Ev yapıyor. Ben yapıyorum. Asfalt
Dın dın.
O yapıyor, bu da yapıyor.
Bebeğim.
Evet.
Ya yapmaz o çocuk.
Heyecanlandın mı artık?
Evet.
<laughs> Arkada da bir dayı var. Bir anneanne var. Bir de babaanne var.
Bir de baba.
Onları da aldık.
Hayatım aynadan onu çeker misin? Aynayı da
Tamam.
Versin.
Bundan sonra size Onur çekmeye devam edecek.
Yola onu şey
İnşallah. Çekebilirse. Pek Onur'a güvenmiyorum ama neyse. Şu arkadaki dayısı da çekebilir. <laughs>
Dayısı çeksin, aynayı da çeker.
Aynen. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet. Geldik. Hadi gidelim.
Evet, acil değil mi? Ha? Acil değil mi?
Dayısına verdik valizleri. Taşısın. Heyecandan kalp krizi geçireceğim şimdi. Şu an hasta kayıt işlemlerini yaptırıyoruz. <laughs> Bekleme. Bekliyoruz. <laughs> Evet, odamız burası. Şöyle. Şu bebişin yatağı. Şu benim. Şöyle de bir manzaramız var. Televizyonumuz da var. Hazırım. Ya da değilim. Bilmiyorum şu anda. Yatayım bari. <laughs> Böyle hastane bir hediye verdi. Böyle içinde bir sürü şey var. Müslümler.
Bez. Şöyle küçük bir tane daha. Şöyle bir kapı için. Başka ne vardı? Şöyle Bepanthol'ün pişik kremi. Başka deterjanlar. Toz deterjan, sıvı deterjan. Sonra Unibaby'nin yeni doğan ıslak mendili. Bir de küçük bir anahtar. Şöyle koku. Şöyle küçük bir anahtarlık. Gidiyorum. <laughs> Gel peşime. <laughs>
Ben sadece bir kişi alacağım yanımda. Diğerleriniz odada bekleyebilir.
Susu verirsin yani. Kim açtı seni böyle acaba? Anam mı düştü doğru? Hı?
Gece video çekemedim. O yüzden şimdi çekiyorum. Sabah kahvaltımız geldi.
İnsaflı düşünmüştü. Termosta çay var.
<laughs> Sonra işte böyle herkes bir şey peşinde.
Aynen mantıklı.
Aa, Derin de hala uyuyor. Bütün gece uyudu zaten de. Bakalım. <laughs>
Bunları niye açmadın?
Uyumaya devam. Hiç ağlamadı. Hep uyudu.
Açayım mı bunları?
Nasıl?
Açayım mı bunları?
Aç aç. Çok acıktım ben şimdi kahvaltımı yapacağım. Daha sonrasında fotoğraf çekimimiz olacak. Doktor geldi. <laughs> Of, kontrolleri yaptı. Şimdi çocuk doktorunu bekliyoruz. Ondan sonra da çıkacağız. Ben de bu sırada yürüyorum.
Bu da burada, bunlar da böyle işte.
Ne yapıyormuş bunlar da? Ne yapıyormuş bunlar da? Ne yapıyormuş?
Kesinlikle sezaryen doğum yapacak olan varsa bol bol yürüsün. Çünkü yürümeden hiçbir sonuca varamıyoruz. O yüzden böyle odada olsun. Şimdi çıkış işlemleri için hazırlanıyoruz.
Şöyle tutuyorum. Al buraya bakıyorum.
Evet. Selam.
Geliyor.
Ne? Ne geliyor?
Köprü.
Yok, acımadı şu anda.
Evet.
Acımadı. Şu anda akmış makyajımla karşınızdayım. Çok video çekemedik. Babası çekecekti, dayısı çekecekti güya. Ama işte o işler öyle olmuyormuş.
Çocuğu görüp sen unutulan.
Ya çocuğu görüp beni unutmak değil, zaten ben de unuttum. Yani o telaşeyle olmuyormuş. İşte bana böyle makyaj falan yaptılar. Sabah fotoğraflarımı çektiler. Sonra geriye kalan bu. Böyle bir şey kaldı. Saçımı hemen kestirmeyi planlıyorum. Çünkü bu saç beni çok bunalttı bu süreçte. Şimdi yoldayız, dönüyoruz. Böyle. Dero arkada. Ama yani çok video çekemedim ama anlatacağım. Olanları anlatacağım. Şu an iyiyim, iyileştim. Ama yani dün hiç uyumadım mesela. Ondan önceki gün hiç uyumadım. Şu anda 52 saat aşkın uyumadım. Uykusuzum. Ama yine de şu ponçiye değer. Çok tatlı. İşte sancılarım biraz oldu. Ağrı kesici falan aldım. Ağrı kesiciyle geçti. Öyle geçirdik. Şu anda en iyi halim şu an. Şu an gayet iyiyim. Çok şükür. Şimdi evimize dönüyoruz. Allah'ım. Çok, çok yavaş gidiyoruz. Çok uzun bir süredir yoldayız o yüzden. Mecbur yavaş gitmek zorundayız. Her zıpladığımda çünkü canım acıyor. Yavaş hareket etmem gerekiyor çünkü. Ama yarına bir şeyim kalmayacağını düşünüyorum ben. Sen?
Bence birkaç gün daha birazcık sıkıntılı olur.
Niye birkaç gün daha ya? Allah Allah, beni motive etsene şurada.
Etti. Bir hafta demedim.
Vallahi dün Dün çok kötüydüm. Bugün gayet iyiyim. O yüzden ben yarına bomba gibi olurum bence.
Askerlerle rutin yapmış.
Ay hiç korktuğum gibi de bir şey yokmuş ayrıca. Ben daha korkunç şeyler bekliyordum. Ama öyle değilmiş.
Tren katıyorlar zaten.
Dıt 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 dıt. Derin de aç kaldı şu anda. Arabada emmiyor. Arabayı durdurduk. Ya çok uğraştık. Saatlerce yolda oyalandık. Ama hiçbir şekilde emmedim. Ve yaklaşık 3 saattir falan yolda mıyız biz? 3 saat oldu değil mi? 3 saattir yoldayız. Çocuğum aç kaldı ya.
Vallahi cingöz oldu.
Uyandın mı?
Uyandı mı? Ne oldu? Aa, açmış gözlerini.
He,
<laughs> Çok komik. Sonunda uyanmış ya.
uyan uyan diye diye uyandıramadık.
3-4 saattir uyuyor. 3 saat yoldayız. 1 saatte orada uyumuştu hastanede. 4 saattir uyuyor kendileri. Günaydın. Günaydın. Yolumuz çok az kaldı. Hiç ellemeyeyim ben şimdi. Eve gittiğimizde emziririz. Kalsın. Neyse görüşürüz sonra.